Evet kardeşim, hepiniz hoş geldiniz. Serinin sekizinci videosuyla karşınızdayız. Gariban Blade serisi devam ediyor. Gariban gariban takılıyoruz kardeşim. Şimdi e, en son bu çar elli levelde ve eksi sekizdi. Şu anda eksi on beş oldu. Level elli bir oldu. Kardeşim skill'lerimizi açtık. Geldik buradan bunları elli bir yaptık. Dediğimiz yeni taklaları açtık. Bu taklalar çok şekil taklalar. Şöyle hemen bir tanesi denemelik atıyorum kardeşim. Sonra görevlerimizi alacağız. Harika ya. Geri meri atlıyor böyle, acayip iyi yani. Velhasıl şu görevlerimizi alalım. Evet. Kırık ayak falan filan bir şeyler diyor. Bunu aldık. Geldik. Özür diliyorum kardeşim. Elim çarptı. Şuradan hemen şunu aldık. Devam ediyoruz. Buradan da ayı mayı bir şeyler diyor. Bunu da aldık kardeşim. Burada teslim etme var. Arkadan bir yaramaz çocuk sesi geliyorsa muhtemelen benim yeğenimdir. Kusura bakmayın kardeşim. Evet. Buradan da şunu aldık. Buradan da bunu aldık kardeşim. Şimdi burada diyor ki White Spider ve Golden Spider bacakları ve ipeği topla diyor. Ayının şeyini topla kardeşim diyor. Dişini. Bunun da derisini kardeşim. Bunları kesmeleri falan var. Biz bu görevleri yapalım. Yaptıktan sonra gelelim kardeşim. Yani düşüncemiz o yönde. Tekrardan kayda girelim. Yani bunlarla sizi yormak istemiyorum. Golden Spider'lar bunlar zaten. Bizim ayılarımız da burada kardeşim. Şurada, şu aralarda böyle buralarda geziyorlar o ayılar. Tekrardan kayda gireceğim. Buradaki görevi bitirdik. Teslim edelim. Bu arada yüz on cap geldi. yüz cap'ti biliyorsunuz. Bir şehre dönelim hemen. Şimdi kardeşim ben niye buraya geldim? Burada adam gördüm. Bir tane Warlock kardeşimiz var. Böyle bufflarımızı basalım. Reflekti yok. Dalabiliriz. Evet. Serklememe gerek var mı? Zannetmiyorum ama. Bakalım. Zerki fail oldu. Buraya niye geldim? Kardeşim daş arıyorum.
Daş arıyorum. F G V gireceğim. Yani bir tane Fadet Beyat'ın karşılığı bir M üç yüz K falan güzel para. on tane düşürsen on üç M. Yani güzel paralar. Şu an zaten gold'umuz on bir on iki bandında. Ve levelimiz elli üç oldu. Yeni silahımızı takacağız. Tabii ki artı basarak takacağız. Hiç taş yok mu ya? Geçeceğim artık. Wow. Çok güzel kasılıyor ama ya. Evet, geçmiş olsun. Evet, böyle tatlış fareler çıkıyor kardeşim. Değişik fareler. Herkesin korkulu rüyası. Slot düşmanı. İki yıldız düştü. İki yıldız giremeyeceğim ya. Tek yıldız versene. Bak ya. Aa, tek yıldız varmış. Kaçırıyorduk. Bunu aldık Abbas. Şimdi tamam, şehre geldik ama kardeşim bizim relok atmamız lazım. Süre geliyor. Veya relok atmayıp direkt önce itemleri deneyebiliriz. O daha mantıklı geldi. Hemen jobumuzu çıkartalım. Jobla kasıyorum bu arada. Ee, bir kervan da çekeriz. Kervan göstermek istiyorum, istiyorum sizlere. Şu fazlalıkları bir temizlemek istiyorum. Önceliğimiz olsun. Sat baba sat. Şunları basarız. Siteyle işim yok. Evet, şık oldu, tamam. Şuraya gelelim. Weapon'larımızı alalım. Bayağı da weapon olmuş ha. Hmm, güzel. Bunu boş ver. Burada başka işimiz var mı? No. Şimdi yeteri kadar weapon var.
Merak ettiğim şey ne geçecek? Kaç tane? yetmiş tane var. yirmi desek. altmış. Pardon, elim çarptı kardeşim. iki tane daha alalım. iki tane de satalım. Daha düşmeyecek zaten. General token düşecek sadece. Şöyle bir tane daha alacağım. Farklı artı basma mekanlarından biri olan şu halkanın tam ortasına oturuyorsun kardeşim. Evet. Şöyle başlayalım. Bir tane sekiz çıkartalım bu sefer ya. İlki patladı. Güzel kardeşim. İkinciye geçiyoruz. Bu da patladı. Acaba altı alabilecek miyiz soru işareti var şu an. İnanılmaz. İnanılmaz. Bir tane altı ver bari. Durability'yi de hepsi. Bir tane altı verdi. Teşekkür ederim. Altının parlaması da güzel bu arada. Yok. Yani elimdekini geçemem. Başka yok çünkü. O yüzden şunları satalım. sekiz geçer mi acaba ya? Öylesine bir deneyesim var şunu. Sanki sekiz geçse ne yapacağım ayrı mevzu da. Olsun, deneyeceğim. Gün geçmiyor ki artistim bizi şaşırtmasın kardeşim. Şaşırtmıyor yani. Ben geçiremiyorum, beceremiyorum bu işleri. Bunu sattık, bunu da sattık. Bizim Avrupa ile işimiz yok. Bir gelir misin, bir şey konuşacağız. Shell'de sunu alalım. Bunun artık işimiz kalmadı. Hmm, iki tane sun. Bunları da satalım. Kalabalığa gerek yok. Sun aldık bir tane daha. Bir tane daha aldık. Şık oldu. Hayır, şuraya girelim. Hayır, oraya gelmeyelim. Hayır, bunu aldım. Sun, sun, sun. Sun, sun, sun. Bayağı tokenımız gitti. Olsun, sağlık olsun. Ne yapalım? Hmm. Şunu da satacağız.
Evet, şunları bir artı deneyeyim. Geliyorum kardeşim. Son artı altı. Cık olmadı. Olsun. Hemen deneyip geliyorum. Evet, artımızı bastık. Bu artı altı. Bu artı üç. Efendime söyleyeyim, buna basamadık. Yetmedi. Bu artı üç. Yüzüklerimiz artı üç. Gördüğünüz gibi eğer ring ve necklace de artı üç. Kafalık artı üç. Bu artı ikide kaldı. Diğerlere geçmedi. Eliksirlerimiz bitti çünkü. Şimdi yeteri kadar şeyimiz var. Biraz pil almak istiyorum. Pil alalım. Ve F G V'ye girelim. F G V'yi sizlerle paylaşmayacağım. Aynı F G V, bildiğiniz F G V. Üniklerde girebilirim, kartlarda girebilirim tekrardan. O şekilde size bilgi vereyim dedim. Evet, görüşmek üzere. Kutudayız. Evet, bir kart düştü. Evet kardeşim. Geldik şimdi. Şunu da keselim. İkinci kutudayız. Kamp ikinin sonuna kadar geldik. Evet, Red Tear sattı. Bunu da alalım. Devam edelim. Evet kardeşim, neredeyse bitirdik. Yani bayağı yordu bu arkadaş bizi. E, belli bir şeye geldiği zaman yüzde otuz yüzde kırk gibi H P'lere geldiği zaman iki tane unik çıkartıyor. Artı birkaç tane canavar çıkartıyor. Şu anda sekiz tane fadedimiz oldu kardeşim. Bak harika bir hasar vuruyor gördüğün gibi. E, sekiz tane faded oldu. Onun dışında iki kartımız var. Bakalım kart atacak mı? Onun dışında eksimiz çok güzel oldu. on on beş x falan kastı herhalde. Bilmiyorum. Videodan siz takip edersiniz. Onun dışında şu an baba gibi devam ediyor. Buradan çıkıp ee, şu elimizdeki Godbox'ları şey yapacağız kardeşim. E, kervan çekerek harcayacağız. Ne aldığımızı göstereceğim. Kervan rotasını belki hızlandırırım, müzik koyabilirim gibi bir düşüncem var. Ona bir bakalım. Ona göre tekrardan hareket ederiz. Şimdi bu bitti sayılır. Kontrolü elimize alalım. Hop hop. Evet. Kestik. X seksen bir oldu. Wow. Bir tane daha kart attı. Aynı karttan. Hadi iki tane attı. Elixir attı. Evet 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 evet. Şöyle G spamlayayım ben en iyisi. Uğraşamayacağım.
Evet, buradan çıkalım. Şimdi gördüğünüz gibi on tane edit oldu. Adet oldu kardeşim artık. Telaffuzu nasılsa söyleyin siz. Şimdi geliyoruz hemen bir rekabet analizi yapıp Others deyip buradan da tekrardan Others deyip adetleri bir çıkartalım. Mesela on sekiz M demiş bir arkadaş. Satılır gibi. on sekiz M aynen on sekiz M. Ya biz de ne yapalım? Şöyle on yedi dokuz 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 demiş kardeşim. Biz de böyle şey yapalım. Diyelim ki on yedi dokuz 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 sekiz. Bak, en ucuz benim. Ona göre. Hemen koyalım böyle. Bunu koyduktan sonra şu seti üzerinde boşuna tutuyorum şu an. Bu seti şu Lucky Box eventi geldi. Bu eventten çıkan şeyler Pandora'lar, Monster'lar çıkıyor. on yedi degree Enhancer'lar çıkıyor normalde de H B'de ne veriyor bilmiyorum. Ee, daha hiç kırdırmadım. Onun dışında zerk veriyor bolca kardeşim. Bolca zerk veriyor ama biz bunları ticarete kullanacağız tabii ki. Yani ticaretten başka bir şey olmaz. Şimdi şu üzerimizdekileri alacağım. Set ufak bir şeyler deneyeceğim. Bunların hepsini alalım. Alalım kardeşim. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Evet, aldık, hepsini aldık. Bir şey kalmadı. Coverage crit basıyor. Fakat hiç promuz kalmadı ya. Biraz pro kasması lazım. altı degree kalmadığı için şunları satacağım. Artık yedi degree'ye geçtik. Bir arkadaşımız dagre diyor kardeşim buna ama biz degre diyelim. Şu yüzüklere basılanlara gerek yok. Silaha basılanlara gerek yok. Fire'a gerek yok. Immunity'ye gerek yok. Şunu belki basarız keyfe keder. Sat kardeşim. Bunu da sat. Bunu da sat. Bunu da basabiliriz. Stamina'mız var. Güzel. İki tane varmış. Migiş var. Bunları chest'e deneyeceğiz. Int var. S T R yok. Şimdi en yüksek level bu olduğu için geliyoruz kardeşim. Önce şununla başlayalım. Millet çatır çatır artı basıyor bu arada. Rekabet kızıştı. Stamina basalım. Böyle üç yüz, dört yüz, beş yüz bir sefer kardeşim. otuz verdi. Alsın. Hiç yoktan iyidir. Bir de Lex'e basarız. Buna basarız. Bastıktan sonra daha tatlı olur. Bu da patladı. Bir daha deneyelim çünkü hiç vermedi. Evet, iki yüz verdi. Güzel rakam kardeşim. Bir int deneyelim buna. Int dört geldi. Şık. Güzel. Başarılı. Zaten dörtten fazlasını vermiyor. Bu degre için. İlerleyen zamanlarda altı max oluyor, yedi max oluyor, sekiz oluyor, dokuz oluyor falan öyle gidiyor. Int dört geldi. Güzel. Bununla işimiz bitti. Şunu çıkartalım kardeşim.
H P yüz geldi. Güzel. Devam edelim. Int dört geldi. Bir de şunu basalım. Int çok gelmesi güzel oldu. Şimdi taktığımız zaman iki bin dokuz yüz altmış dokuz görüyorsunuz. üç K oldu. Güzel. Başarılı. Şu kartları koyacağım. Muhtemelen ben bu kartları basabilirim çünkü. Şöyle aldık bunları. Bunu böyle aldık. Bunu böyle aldık. Kardeşim tuzla da işimiz yok. Tuzla bu tarafa attık. Sen de işim yok. Satabilirim de koyabilirim de. Böyle projektörü buraya alalım. Bunu böyle yapalım. Şimdi yapacağımız şey söylemiştim. Ee, kervan çekeceğiz veya önce kervan görevi de yapabiliriz. Tabii görev açıldı mı önce ona bir bakmak lazım. Yani sizin job levelinizi hızlı kasabilmeniz adına canavarlardan belli başlı şeyler düşürüyor. Onları petinize koyuyorsunuz. Koyduktan sonra da gelip, e, buraya teslim ediyorsunuz. Şimdi göstereceğim N P C'yi. Hunter'sanız buradaki N P C. Yok efendim ben Thief'im diyorsan şuradaki N P C. E tabi buradan da gelebilirsiniz de buradan tıklanıyor. Yani çok kasmaya gerek yok. Burada aktiviteler var gördüğünüz gibi altmış levelde açılıyormuş. Yani bizi kurtarmadı. Ama ne yapacağız? Kervan çekeceğiz. Kervan çekmemiz adına tabii ki golden'da bir şey almamaya çalışıyorum. Gelelim şuradan. Şu alt potundan alalım kardeşim. on yedi, on yedi, on yedi, on yedi, on yedi. Al böyle. Tamam. Abnormal var mı? İşte abnormal yok yani. Zehir yaptığı zaman ne olacak? Çok zehirli bir durum da yok ama. Neyse. Hı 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 hı. Yok dediğim gibi. Tamam, böyle işimiz yok. Şunları şöyle birleştirelim. Şimdi size şey göstereceğim. Ee, nasıl başlayacağınızı. İki ihtimaliniz var. Ya Jangan'dan başlarsınız. Doğang'ı geçer. Hotan'a gelirsiniz. Buradaki N P C'ye teslim edersiniz. Ya da Konstantinopol'den başlarsınız. Efendim söyleyeyim, devam edip Samarkand'dan buradan gelip Dark Cave'den aşağı inip Hotan'a teslim edersiniz. Ya da şu rotayı da kullanabilirsiniz. Buradan da gelebiliyorsunuz böyle. Buradan da gelebilirsiniz ama mantıklısı tabii ki şuradan gelmek daha kestirme gördüğünüz gibi. Burada dağlar mağlar var kardeşim. Ama biz bildiğimiz yoldan gideceğiz. Nereden? Tabii ki Jangan'dan. Kesebilirler mi? Evet kesebilirler. İnşallah kesmezler kardeşim. Yani garibana da gücü yeteni de ben bilmiyorum yani. Garibanın yüzü gülür mü, gülmez mi? Onu göreceğiz. Şimdi buradaki olayımız basit. Dediğim gibi. Buradan geliyoruz. Job. Tabii şunlar, e, şey veriyor. Şu skill'lerden bahsedeyim. Bu kervan çekmek için, bu az önce altmış levelde açılan görevleri toplamak için kullanılan pet. Bu zaten sizin şeyinizi, e, çantanızı gösteriyor. Bu sürat veriyor atladıkça. Pardon, H P'nizi yüzde on arttırıyor. Bu da sürat veriyor. Yani daha hızlı yürümesini sağlıyor. Şimdi geldik. Açtık kardeşim. Şimdi şunu da göstermek istiyorum. Godbox açık kalsın burada. Şurada Begin Target Trading dediğiniz zaman başlıyor.
Gördüğünüz gibi Godbox'ın hepsi boşaldı. Hepsini bu tarafa aldı. Şimdi biz ne yapacağız? Efil efil gideceğiz kardeşim. Ben burayı hızlandıracağım. Ee, dediğim gibi. Ee, yolla sizi sadece yolu gösteririm. Güzergahı gösteririm. Çok aklınız şey yapmasın. Çok da vaktinizi almayayım. Hızlı hızlı yürüsün bu.
Вспоминаю, ты ушла в темноту без прощания, слезы на стеклах, как знак обмана. Я один в этом мире страданий, поздний час, учитывая раны. День прошел, я оставляю себя как я ощущаю слова твои в моей памяти тают, но я в ночи тебя вспоминаю. День прошел,
Evet kardeşim, bitirdik geldik. Ya açıkçası ben kendim sürmedim. Bota sürdürdüm yolu. Böyle bir şeyimiz de var, alternatifimiz de var. Şundan inelim. Peşimizden gelsin. Gariban Bey. Şöyle gelsem bana yeter. Takıldığı yer önemli değil. Şimdi gö- geldiğiniz, gördüğünüz gibi önce e, başlattık. Şimdi anlaşıyoruz. Bana seksen tane Blackstone verdi. kırk tane ticket verdi. Gördüğünüz gibi. Şunu da kapatayım. Takılmasın peşimize. Bunu istediğiniz kadar açıp kapatabiliyorsunuz bu arada. Yani şöyle söyleyeyim. Açtık. Kapatabiliyoruz. Şunu da göstereyim. Bu da ufak eşek. At pardon kardeşim ya. Atla eşeği karıştırdık. Yani anladınız siz. Velhasıl şu hemen son olarak şunu çıkartalım. Blackstone'lar ne kadara gidiyor acaba? Ticket'lar ne kadara gidiyor? Onları da hemen eşeğe binen adama verelim. Diyelim ki eşeğe binen adam bunları benim yerime sat. Tabii komisyonunu alıyor eşekçi. Yapacak bir şey yok kardeşim. Ezel mi? Eyşan'ın nerede senin acı?
Her ezelin bir yaşanı vardır. Ömer iyi çocuktu, temiz çocuktu. Neyse konumuza dönelim. Kardeşim burada job equipment diyorduk. Job item diyorduk galiba, evet. Ticket'ın elli tanesi altı yüz altmış altı K'ya koymuş. Blackstone, Bluestone'lar iki dört yüz doksan dokuz bandında. Black göremedim. üç yüz kırk dokuza koyan da var. Hmm. üç yüz K falan o zaman. dört yüze koyan da var. Biz üç yüz elliden atalım Ticket'ı. Hatta üç yüzden atalım. Blackstone'lar daha uygun. Hmm. Şöyle yapalım. bir dokuz yüz ise kardeşim. Biz bunu bir sekiz yüzden koyalım. Bunu koyduk. Bunu da yarı fiyatına kardeşim. dokuz yüz elli diyelim. Şunu da üç yüz K'dan değil. Aynen üç yüz elli K demiştik. üç yüz K'dan atalım. Kaydedelim. Ve serimizin bu videosuyla sizlere selam, hürmetler iletelim. Yeni seride görüşmek üzere. Garibanın yüzü ne zaman gülecek hepimiz beraber göreceğiz.